Evet, Türkistan gündemine devam edelim efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Ramazan Bayramı vesilesiyle telefonda görüştü. Diğer başlıklara bakalım. Kazakistan'da faaliyet gösteren Türk iş insanları ve diplomatlar MÜSİAD'ın bayram organizasyonunda bir araya geldi. Biz şimdi genel çerçeveyi çizdik, ayrıntıları alacağız. Dönelim muhabir arkadaşımız Nurgali Cusipbay'a sözü bırakalım.
Evet, tüm İslam alemi ve Türk dünyasında olduğu gibi bugünlerde Kazakistan'da da Ramazan Bayramı coşkusu sürüyor. Ve bu bağlamda Cumhurbaşkanlarımızın arasında da bir telefon görüşmesi gerçekleştirildi. İlgili açıklama Kazakistan Cumhurbaşkanlığından yapıldı ve yapılan açıklamada Cumhurbaşkanlarımızın Ramazan Bayramı dolayısıyla iki ülke halkına refah ve bereket temennilerinde bulunduğu belirtildi. Ayrıca görüşmelerde ana konuların biri de Türkiye ve Kazakistan arasındaki stratejik işbirliğin ve ortaklığın güçlendirilmesiydi ve bu bağlamda e, liderlerimizin e, iki ülke arasındaki e, ikili işbirliğinin arttırılmasında e, önemli rol sağlayan üst düzey etkin siyasi diyaloğun desteklenmesinin altı çizildi ve uluslararası etkileşime de vurgu yapıldı ve bu bağlamda önümüzdeki süreçte planlanan uluslararası örgütler ve teşkilatlar kapsamındaki ortak eylem takvimi ve planını da ele aldıkları belirtildi liderlerimizin Kazakistan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada. Öte yandan sizin de aktardığınız gibi e, Müstakil Sanayiciler ve İş Adamları Derneği'nin Kazakistan temsilciliği başkent Astana'da önemli bayramlaşma programına ev sahipliği yaptı ve program e, Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu'nun iştirakiyle gerçekleştirildi ve bunun yanı sıra programda Kazakistan'da faaliyet gösteren Türk iş insanları ve şirketlerin yetkililerinin yanı sıra kurum ve kuruluşlarında yetkilileri vardı toplantıda. Biz de T R T Kazakistan temsilcisi olarak bu programı yerinde takip ettik ve e, bu programda e, ana konu olarak Türkiye ve Kazakistan arasındaki ticaret işbirliğinin, ticari işbirliğinin daha da üst seviyeye çıkarılması için neler yapılabileceği sorusuna yanıt arandı ve bu önemli programda MÜSİAD Kazakistan Başkanı Birkan Karataş e, T R T'ye demeç verdi ve demecinde ortak ticaret hacminin arttırılması için tüm potansiyele, önemli potansiyele sahip olduğu belirtildi. Ve yayınımızın başında Kazakistan'da tüm İslam alemiyle birlikte Ramazan Bayramı coşkusunun sürdüğünü belirtmiştik ve Konuya ilişkin iklimi de aktarmak istiyoruz. Bilindiği üzere Türkistan coğrafyasının en büyük camii başkent Astana'da bulunuyor ve sabah saatlerinde bayram namazı için binlerce Müslüman, her e, ırktan, her yaştan binlerce Müslüman e, Türkistan'ın en büyük camisini, Kazakistan Merkez Camisi'ni doldurdu ve bu önemli günde Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev de bir tebrik mesajını yayınladı ve tebrik mesajında Ramazan Bayramı'nın Müslümanlar için önemli olduğu ve önemli anlam taşıdığı konusuna vurgu yaptı. Ve Cumhurbaşkanı Tokayev yapmış olduğu tebrik mesajında bizim dinimiz ve kültürümüz birlik ve dayanışmaya, karşılıklı saygıya çağırır. Bu değerlere sahip oldukça halkımızın adil, güvenli, temiz ve güçlü Kazakistan'ı kurma hayalini gerçekleştirebileceğine inancım tamdır, tamdır şeklinde ifadelerine yer verdi tebrik mesajında. Bununla birlikte Kazakistan'ın baş müftüsü, baş müftüsü de T R T'ye dem, demeç verdi ve demecinde T R T aracılığıyla Kazakistan halkına ve Türk dünyasına ve İslam alemine tebrik temennilerini ve mesajlarını paylaştı. Ve bu doğrultuda Kazakistan'da bayramdan bayramına selim olalım şeklinde atasözü var ve dolayısıyla tüm İslam alemini ve tüm Türk dünyasını bu önemli Ramazan bayramı dolayısıyla tebrik ediyorum ifadelerine yer verdi. Evet, bu konuda bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına Ramazan bayramı coşkusunu aktardık diyelim ve söz sırasını yine size bırakalım efendim.
Sevgili Nurgali, senin aracılığınla tüm Kazakistan halkının da bayramını tebrik ediyoruz. Aktardığın bilgiler için teşekkürler. Hoşça kal.